Cuma günü okullarda karne heyecanı vardı. Öğrenciler için yaz tatili de artık başladı. Ankara Pursaklar Belediyesi çocuklara karne hediyesi vermek için üç hafta sürecek çocuk şenliği başlattı.
Oyun alanları kuruldu, sosyal aktiviteler planlandı. Pandemi nedeniyle eğitim öğretim yılının büyük bölümünü evde geçiren çocuklar için Ankara Pursaklar Belediyesi karne hediyesi olarak çocuk şenliği düzenliyor. Şenlik virüs tedbirleri altında düzenleniyor. Alana giren tüm çocuklara önce dezenfektan, ardından da maske veriliyor.
Pandemi kurallarına dikkat ederek kontrollü ve sınırlı sayıda e, çocuğu alarak e, kullanıyoruz bu alanları. Tedbiri elden bırakmayacağız ama çocuklarımızın sportif, sanatsal, kültürel işlerde de kendilerini ve yeteneklerini gösterebilmeleri için elimizden geleni yapacağız.
Normalleşme adımlarının hayata geçirildiği bir Temmuz'da başlayan Pursaklar Çocuk Şenliği yirmi iki Temmuz'a kadar devam edecek.